Geçen sene buraya bol bol patatesler ekmiştim. Onlar tekrar çıkmış ve çiçekte. Ve şimdi onun kökündeki otları yavaş yavaş olmak istiyorum. Oh, domateslerin içinde patatesler var. Çok yorgunum dostlar. Yani inanılmaz derecede yorgunum. Bu sene havaların çok soğuk gitmesinden dolayı İstanbul'da böyle her şey çabuk üremedi. Yani çok çabuk gelişmedi. Şimdi şimdi sıcak olduğundan dolayı böyle 25'leri gördüğümüz, 30'ları gördüğümüz için çabuk gelişmeye başladı sebzeler bu ara. Evet, burada otlar var. Otlarımızı kesmem lazım. Patateslerin olduğu yerde otlar var. Bu domatesi çapalamıştım ama onların otlarını almamıştım. Şimdi bunların otlarını yavaş yavaş almam lazım. Çünkü artık bahçede çapa işim 2 günlük kaldı. 2 akşam 2 sabah. Sabah erken çıkıyorum. 5.30 gibi bahçeye çıkıyorum. 8-8.30'a kadar, güneş gelene kadar bahçede işlerimi bitiriyorum sevgili dostlar. Böyle oluyor, iyi oluyor.